Evet sevgili gençler merhaba. İmran Hoca YouTube kanalında AYT kampımızda, tiyatro kampımızda 6. günümüzdeyiz ve bugünün konu başlığı yine Milli Edebiyat Dönemi tiyatrosu sorularla devam edelim istiyorum. Haydi bakalım, ilk soru bizden bu dönemle ilgili ne isteyecek bir bakalım. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir? Milli edebiyat akımı içinde toplum sorunlarını ve estetiği beraber yürütmek gayretiyle tiyatro türünde de başarılı eserler verilmiştir. Nokta nokta Hançer, nokta nokta Kenan Çobanları adlı yapıtları bu dönem tiyatrolar arasında yer almıştır diyor. Evet arkadaşlar, Hançer kimin eseri? Reşat Nuri Güntekin'in ve Kenan Çobanları Halide Edip Adıvar'ın. O zaman diyeceğiz ki birinci sorumuzda cevabımız B seçeneği. Evet, ikinci sorumuz yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir? Milli Edebiyat döneminde tiyatro oyunu yazan sanatçılar arasında nokta nokta bu dönemin ilk manzum piyesi olan Baykuş adlı eseri önemli kabul edilir diyor. Evet, Baykuş eseri kime aitti arkadaşlar? Halit Fahri Ozansoy üzerinde konuşmuştuk, soru getirebilir demiştim. O zaman Halit Fahri Ozansoy ilk boşluğumuzun ismi. Ayrıca bu sanatçıyı takip eden nokta nokta da manzum bir eser olan ve o dönemde çok beğenilen Binnaz adlı yapıtıyla adından söz ettirmiştir. Ve Binnaz'ı kim yazmıştı? Yusuf Ziya Ortaç. O zaman diyoruz ki bizim doğru seçeneğimiz E. Üçüncü sorumuz yukarıda edebi kişilikleri ve eserleri hakkında bilgi verilen yazarlar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir, Milli Edebiyat döneminin en tanınmış komedi yazarlarındandır. Fransızcadan birçok adaptasyon da yapmış olan yazarın piyeslerinde o devrin Fransız komedilerinin tesiri vardır. Gücü gücü yetene, kadın tertibi, fırsat yoksulu yazarın yapıtları arasında sayılabilir ve biz dünkü dersimizde bu bilgileri kimin için verdik? İbn Refik Ahmet Nuri 8. için verdik. İkinci cümlemize bakalım. Konusunu genellikle Osmanlı tarihinden alan ve çeşitli devirlerin sosyal hayatını bütün çevreleri, adetleri, inançları, zihniyetleri ve gülünç tarafları ile canlandırmaya çalışan bir yazardır. Yazarın tiyatro türündeki eserleri arasında Köprülüler, İstanbul Efendisi ve Lale Devri sayılabilir. Evet, bu ikinci cümledeki bilgiyi kim için vermiştik arkadaşlar? Tabii ki Musahipzade Celal için. O zaman cevabımız C seçeneğidir diyoruz.
Dördüncü sorumuz, yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? İlk resmi Türk tiyatrosu olan neydi ilk resmi Türk tiyatromuz? Evet, Darülbedayi Osmani Milli Edebiyat döneminde kuruldu. Bu kurumun etkisiyle Milli Edebiyat dönemi yazarlarından birçoğu tiyatro eserleri kaleme almışlardır. Bu tiyatroda sergilenen ilk eser Hüseyin Suat Yalçın'ın neydi arkadaşlar? Çürük Temel, öyle değil mi? O zaman diyoruz ki cevabımız Adana'dır. Çürük Temel adlı oyunudur dedik. Evet, beşinci sorumuz. Milli Edebiyat dönemi tiyatrosu ile ilgili numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. 1. O güne kadar özel kumpanyalar aracılığıyla yürütülen tiyatro faaliyetlerine devletin kurduğu Darülbedayi Osmani de katılmıştır. Doğrudur. 2. Bu dönem tiyatro eserlerinin dili önceki dönemlere kıyaslanmayacak ölçüde sade ve anlaşılırdır. Doğrudur. 3. Eserlerin büyük bir kısmı oynanmak için değil okunmak için yazılmıştır. Biz bu bilgiyi nerede paylaşmıştık arkadaşlar? Tanzimat dönemi özellikle ikinci dönem sanatçıları Abdülhak Hamit Tarhan çok sayıda eser yazdı ve amacı aslında oyunlarının oynanması değil okunmasıydı dedik. O zaman diyoruz ki 3'te bilgi yanlışı var. 4. Bu dönemde daha çok şarkılı güldürüler, eğlendirici oyunlar kaleme alınmış. Doğru. 5. Bu dönemde teknik bakımdan olmasa da dil bakımından geniş kitlelerin ilgisini çeken eserler kaleme alınmıştır. Doğrudur dedik. Evet, 6. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat dönemi tiyatro yazarlarından Musahipzade Celal için söylenemez? A. Meşrutiyet döneminde başladığı tiyatro yazarlığını Cumhuriyet döneminde de sürdürmüştür. Doğrudur. B. Balıkesir Muhasebecisi adlı eseriyle dönemin sosyal ve kültürel bir eleştirisini yapmıştır. Arkadaşlar, Balıkesir Muhasebecisi Reşat Nuri Güntekin'in eseri. O nedenle Musahipzade için söylenemez. C. Köprülüler isimli eserinin çok beğenilmesi üzerine oyunlarının konusunu daha çok tarihten almıştır. Doğru. D. Osmanlı'yı yaşayış, töre ve gelenekleriyle eleştiren komedi türündeki eserleri çok beğenilmiş. Doğru. Ve E. İlk eseri Türk Kızı ile başarılı bir çıkış yakalamış, onlarca esere imza atmıştır. Doğrudur dedik. Evet, yedinci sorumuz Milli Edebiyat dönemi tiyatrosu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisinde bir bilgi yanlışı vardır?
A. İkinci Meşrutiyet döneminin getirdiği özgürlük ortamı ve 1915 yılında kurulan Darülbedayi bu dönemde çok sayıda tiyatro yazılmasına olanak sağlamıştır. Kesinlikle doğrudur. B. Daha çok hafif güldürü ve şarkılı oyunların yazıldığı dönemde Darülbedai'de sahnelenen ilk oyun Hüseyin Suat Yalçın'ın Çürük Temel adlı eseri olmuştur. Bu bilgi artık bizde var, doğrudur diyoruz. C. Bu dönemde yazılan tiyatrolar teknik bakımdan oldukça başarılıdır ancak oyunların dili ağırdır. Bir kere oyunların dili ağır değil, milli edebiyat dili sade dildir demiştik. C söylenemez. D. Milli Edebiyat dönemi şair ve romancıları da tiyatro eserleri kaleme almıştır. Bunlardan biri de Reşat Nuri Güntekin'in Eski Rüya adlı eseridir. Evet, eski hastalıktan esinlenilmiştir demiştim. Hatta doğrudur. E. Dönemde yalnızca tiyatro ile ilgilenen iki önemli sanatçı Müsahipzade Celal ve İbn Refik Ahmet Nuri 8.'dir. Evet, bunlar sadece tiyatro yazmışlar, başka türlerde yazmamışlar demiştik. O nedenle cevabımız Ceyhan'dır. 8. sorumuz, aşağıdaki eserlerden hangisi yukarıda söz edilen sanatçıya ait değildir? Bu dönemin tanınmış güldürü yazarlarından olan İbn Refik Ahmet Nuri 8. Fransızcadan yaptığı uyarlamalarla tiyatromuza birçok oyun kazandırmıştır. O yılların Fransız güldürülerinin etkisi sezilen oyunlarında dili iyi kullanmıştır. Hangisi değildir demiş. A. Gücü gücü yetene, B. Kadın tertibi, C. Kısmet değilmiş, D. Tanrı Dağı ziyafeti, E. Ceza Kanunu. Evet, Tanrı Dağı ziyafeti Reşat Nuri Güntekin'in eseridir ve bu yazara ait değildir diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuz, Müsahipzade Celal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? A. Meşrutiyet döneminde başladığı tiyatro yazarlığına Cumhuriyet döneminde de devam eden sanatçının önemli eserlerinden biri de Köprülülerdir. Doğrudur. B. Müzikli oyunlar kaleme alan yazarın oyunları daha çok töre komedisi niteliği taşır. Doğrudur. C. Oyun konularını genellikle Osmanlı tarihinden seçmiş, töreleri, inançları, düşünüş biçimlerini gülünç yanlarıyla eleştirel bir üslupla ele almıştır. Doğrudur. D. İstanbul Efendisi, Lale Devri, Macun Hokkası ve Fermanlı Deli Hazretleri yazarın tanınmış eserlerindendir. Doğrudur. Ve tiyatro tekniği bakımından oldukça başarılı olan yazar aynı başarıyı kahramanlarını kişiliklerine göre konuşturma konusunda yakalayamamıştır. Hayır, böyle başarısız bir tarafı yok veya onun için verdiğimiz böyle bir bilgi yok. Kahramanlar da kişiliklerine uygun konuşturulmuştur diyoruz. Cevabımız E seçeneği.
Evet, 10. sorumuz. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Kenan Çobanları Halide Edip adı var. İstanbul Efendisi Müsahipzade Celal, Maske ve Ruh Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Gücü Gücü Yetene İbn Refik Ahmet Nuri 8. Balıkesir Muhasebecisi Reşat Nuri Güntekin. O zaman diyeceğiz ki hangisi yanlış? Tabii ki de hocam Maske ve Ruh Yakup Kadri'nin değil Halide Edip'in de, o zaman C doğru cevabımız. 11. sorumuz, metnin alındığı eserle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Yolcu, ne o, ihtiyar, kandil kırıldı bak, yahu, düşecek belki hasta bir ahu gibi evlatlarım da kış gecesi, baykuşun çınlıyor uzakta sesi. Evet arkadaşlar, artık Baykuş adlı tiyatro oyunundan alındığını anladık bu metnin. Ne diyelim 11. soru? Hecenin beş şairinden biri olan Faruk Nafiz Çamlıbel'e aittir. Hocam manzum, bakın zaten manzum yazılmış görüyorsunuz değil mi? Manzum tiyatrodur. O zaman cevabımız A seçeneği. Ve 12. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminde kaleme alınmış tiyatro eserlerinden biridir? Çok bilen çok yanılır. Köprülüler, Duhteri Hindu, Zavallı Çocuk, Vuslat. Evet, hangisidir? Köprülüler, Musahipzade Celal'in eseridir. Bu Milli Edebiyat dönemine ait. Çok bilen çok yanılır. Recaizade Mahmut Ekrem'di. Efendim, Duhteri Hindu, Abdülhak Hamit Tarhan'dı, Zavallı Çocuk Namık Kemal'di, Vuslat Recaizade Mahmut Ekrem'di. Diğer eserler Tanzimat dönemidir. Burada Köprülüler e, Müsahipzade Celal'indir, Milli Edebiyat dönemidir dedik ve bugünün de sonuna geldik. Yarın yeni bir soru çözüm videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.